Arkadaşlar merhaba, kanalımıza ve yeni eğitim videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde günlük İngilizce en yaygın kullanılan cümlelerden sizin için seçtiğim, derlediğim bir cümle konuşma videosu hazırladım. Umarım işinize yarar. Dersimize başlayalım. Cümleleri hep birlikte inceleyelim ve siz de önemli gördüğünüz, bilmediğiniz cümleleri hem not alırsınız hem de yüksek sesle tekrar edersiniz. Hemen başlayalım. I feel great today. I feel great today. Bugün kendimi harika hissediyorum. Shake it off. Shake it off. Salla gitsin. Takma. Shake it off. Takma kafana. What about hanging out? What about hanging out? Birlikte takılalım mı? Beraber takılmaya ne dersin? The floor is yours. The floor is yours. Söz hakkı senin. Konuşma sırası sende. Konuşma sırası şimdi senin. It is my usual self. It's my usual self. Bu benim her zamanki halim. It's my usual self. Her zamanki halim. Where have you been so long? Where have you been so long? Bunca zaman, bu kadar zamandır nerelerdeydin? Long time no see. Long time no see. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Çoktandır görüşmüyoruz. Do you have to go? Do you have to go? Şimdi gitmek zorunda mısın? Do you have to go? Gitmek zorunda mısın? How is it going? How is it going? Nasıl gidiyor? Ne var ne yok? How are you doing? How are you doing? Nasılsın? I will catch you later. I will catch you later. I'll catch you later. Sonra görüşürüz. Daha sonra görüşürüz. Görüşmek üzere. It's my pleasure. It is my pleasure. Rica ederim. Benim için bir zevk. Benim için bir zevkti.
I will never forget. I will never forget. Asla unutmayacağım. Hiç unutmayacağım. I promise I will. I promise I will. Söz. Söz veriyorum. Yapacağım. I promise I will. When did you come? When did you come? Ne zaman geldin? Where do you work? Where do you work? Nerede çalışıyorsun? Where do you work? Nerede çalışıyorsun? I am at home. I am at home. Şu an evdeyim. Şimdi evdeyim. I am at work. I am at work. İşteyim. Şimdi işteyim. Send my regards. Send my regards. Selam söyle. Send my regards. Selam söyle. I must hurry up. I must hurry up. Acele etmeliyim. Acelem var. I must hurry up. Acele etmeliyim. Elimi çabuk tutmalıyım. Can you wait me? Can you wait me? Beni bekler misin? Can you wait me? Beni de bekler misin? Hey, what's up? Hey, what's up? Hey, ne haber? Ne var ne yok? Ne haber? What's up? Ne haber? Keep your promise. Keep your promise. Sözünü tut. Sözünde dur. Keep your promise. Sözünü tut. It is my pleasure. Rica ederim. It's my pleasure. Benim için bir zevk. Get well soon. Get well soon. Get well soon. Geçmiş olsun. When will you come back? When will you come back? Ne zaman döneceksin? I am tired today. I am tired today. Yorgunum. I am tired today. Bugün yorgunum. I am tired now. Şu an yorgunum. I am dizzy. Başım dönüyor. I am dizzy. Başım dönüyor. I am hungry. Acıktım. Karnım aç. I am hungry. Karnım acıktı. Did you have breakfast? Did you have breakfast? Kahvaltı yaptın mı? I will take a test. Sınava gireceğim. I will take a test.
Sınava giriyorum. Sınavımız olduğu zaman böyle bir cümle söyleriz. I will take a test. Sınava gireceğim. Take a test. Sınava girmek. Sınav almak. I am in a hurry. I am in a hurry. I am in a hurry. Acelem var. Şu an acelem var. I am in a hurry. What is the time? What time is it? What is the time? Saat kaç? What is the time? What time is it? Saat kaç? Never give up. Never give up. Asla pes etme. Hiç pes etme. Help me please. Help me please. Lütfen yardım et. Lütfen yardım edin. Don't be afraid. Don't be afraid. Korkma. Don't be afraid. Korkma. I am afraid. Korkarım ki. I am afraid. Üzgünüm. Did you miss me? Did you miss me? Beni özledin mi? Did you miss me? What is your job? What is your job? Ne iş yapıyorsun? Mesleğin ne? İşin ne? I am an engineer. I am an engineer. I am an engineer. Mühendisim. How do you like coffee? How do you like coffee? Kahve ile aran nasıl? I prefer tea. I prefer tea. Çayı tercih ederim. How was your test? How was your test? Sınavın nasıl geçti? Sınav nasıldı? How was your test? Testin, sınavın nasıl geçti? Sınav nasıldı? Have you got a driving license? Have you got a driving license? Sürücü belgen var mı? Ehliyetin var mı? Can you drive? Araç kullanabilir misin? Can you drive a car? Otomobil kullanabilir misin? Can you drive a lorry? Kamyon sürebilir misin? Can you drive a bus? Otobüs sürebilir misin? My boss is very polite. My boss is very polite. Patronum çok kibar birisi. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Polite, kibar. Burada yazarken cimri olarak değiştirmeyi unutmuşum. Bunu belirttim. Polite, kibar. Patronum çok kibar birisi. Polite. Polite, kibar, nazik. Okay. It's awesome news. It's awesome news. Bu harika bir haber. It's awesome news. Bu çok güzel bir haber. Let's meet tonight. Let's meet tonight. Bu gece buluşalım. Let's meet tonight. Bu gece buluşalım.
Don't worry. Don't worry. Merak etme. Don't worry. Endişelenme. Don't worry. Kaygılanma. Çoğaltabiliriz yakın anlamlarını, eş anlamlarını, yakın anlamlar şeklinde. Tek bir anlama bağlı kalmayız. Böylece dili daha zengin bir şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Onun için bazı cümleleri birden fazla anlamıyla veriyorum. Do you like it? Ya da did you like it de diyelim. Hoşuna gitti mi? Beğendin mi? Beğeniyor musun? Hoşuna gidiyor mu? Beğeniyor musun? Do you like it? Hoşuna gitti mi? Beğendin mi? Sevdin mi? Did you like it? Beğendin mi? Hoşuna gitti mi? I am busy today. I am busy today. Bugün meşgulüm. I am busy today. Bugün meşgulüm. Müsait değilim. Yoğunum. I am free tomorrow. I am free tomorrow. Yarın müsaitim. I am free tomorrow. Yarın boşum. Yarın bir işim yok. Müsaitim. Shall we dance? Shall we dance? Dans edelim mi? Shall we go out dinner? Shall we go out dinner? Yemeğe çıkalım mı? Shall we go out dinner? Akşam yemeğine çıkalım mı beraber? What's the weather like? What is the weather like? Hava nasıl? What's the weather like today? Bugün hava nasıl? What's the weather like in Istanbul? İstanbul'da hava nasıl? Şeklinde çoğaltabiliriz konuşmamızı. What size are your shoes? What size are your shoes? Ayakkabın kaç numara? I'm not gullible. I'm not gullible. Ben saf değilim. I'm not gullible. Ben toy değilim. Saf birisi, toy birisi değilim. Yani deriz enayi değilim anlamında. I'm not gullible. Saf değilim, toy değilim. My father is very angry. My father is very angry. Babam çok sinirli. Çok öfkeli. My father is very angry. Babam çok sinirli. Çok kızgın. I don't know Chinese. I don't know Chinese. Ben Çince bilmiyorum. I don't know Chinese. Ben Çince bilmiyorum. Çince konuşamam. Which meals can you cook? Which meals can you cook? Hangi yemekleri yapabilirsin? Which meals can you cook? Hangi yemekleri pişirebilirsin? Whose birthday is today? Whose birthday is today? Bugün kimin doğum günü? Whose birthday is today? I don't like birthday parties. I don't like birthday parties. Doğum günü partilerini sevmem. Do you like watching movies? Do you like watching movies? Film izlemeyi sever misin?
Are you afraid of mice? Are you afraid of mice? Fareden, farelerden korkar mısın? I was late to work yesterday. I was late to work yesterday. Dün işe geç kaldım. I was late to work yesterday. Dün işe geciktim. Geç kalmışım. Geç gittim. Geciktim. When do you start working? When do you start working? Ne zaman çalışmaya başlıyorsun? I will go shopping tomorrow. I will go shopping tomorrow. Yarın alışverişe çıkacağım. Yarın alışverişe gideceğim. I have never been to Paris. I have never been to Paris. Hiç Paris'te bulunmadım. Let's take a selfie. Let's take a selfie. Selfie çekelim. Let's take a selfie. Haydi birlikte selfie yapalım. Selfie çekinelim. I like this book so much. I like this book so much. Bu kitap çok hoşuma gitti. Kitabı çok beğendim. I am attracted to you. I am attracted to you. Senden etkilendim. We are going on a vacation. We are going on a vacation. Tatile çıkıyoruz. We are going on a vacation. Tatile gidiyoruz. Tatile çıkıyoruz. Would you please slow down? Would you please slow down? Lütfen yavaşlar mısın? I am on a diet. I am on a diet. Diyetteyim. I am on a diet. Diyet yapıyorum. Diyetteyim. Are you sure? Are you sure? Emin misin? Are you on Instagram? Are you on Instagram? Instagram kullanıyor musun? Instagram'ın var mı? I can't remember you. I can't remember you. Seni hatırlamıyorum. I can't remember you. Hatırlayamıyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ama I can't. Hatırlayamıyorum. Bir türlü çıkaramıyorum. Did you meet with Erika? Did you meet with Erika? Erika ile buluştun mu? I will go fishing. Balığa gideceğim. I will go fishing. Balığa çıkacağım. Balık tutmaya gideceğim. Balık avına gideceğim. I hate this kind of films. I hate this kind of movies, films. Bu tarz filmlerden nefret ederim. Bu tarz filmleri sevmem, beğenmem. Nefret ederim. Hate.
How was your day? Günün nasıl geçti? How was your day? Günün nasıldı? I was very tired. I was very tired. Çok yoruldum. More to come soon. More to come soon. Devamı yakında. Devamı az sonra. More to come soon. Stay tuned. Stay tuned. Bizi izlemeye devam edin. Stay tuned. Takipte kalın. Evet, son cümlemiz. Stay tuned. Bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın cümlesiyle bugünkü konuşma videomuzu bitiriyoruz. Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız, videomuza beğeni bırakırsanız memnun oluruz. Bugünlük bu kadar. Daha sonraki derslerde, eğitim videolarında tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Goodbye until next time. Bye bye.